Öğrenci takibi çok önemli. Özellikle deneme sınav sonuç dönütlerimiz çok çok önemli. Evet, bir karneleri oluyor. Şu an 8'lerde 3 sınav sonucu var. 5'lerde de yapıldığında 6, 7. Bunların sonucu çok önemli. Genelde gruptan paylaşılıyor ama ben istiyorum ki hani siz de buraya gelin. Okula ve ortama uyum sağlamakta zorluk yaşıyorsa. Biz bir ay oldu buradayız. Çoğu zaten hepsi aynı okulda, evet sınıf arkadaşları ama diğer okuldan da Atatürk'ten de görmedikleri var tabii. Yani genelde beşler şey diyor mesela, yoruldum bugün, işte elim ağrıdı, böyle ufak bahanelerle geliyorlar, işte bugün çok ödev vardı, kolum koptu diyen var. Ya da hiç zamanım yoktu hocam. Yani zaman yaratın mesela onlara, hani bir gün sonraki dersi de bakabilirler, göz gezdirebilirler, hani hazırlıktır bunlar. Sadece ödev yapıp kapatın kitabı olmamalı diye düşünüyoruz. Çalışma testleri özenli biçimde çözdürmelidir. Şu an mesela 5'leri yaptık, şu an kontrol ettik. Pazartesi açıklanacak. 6'ları da uygulayacağımız tarama testler var. Hani aslında biraz da hani kendimizi düşünmeliyiz. Tabii ki ona sorumluluk vermeliyiz ama sorumluluk duygusu geliştirme, dönütler verme, özellikle sınav sonuçları. Şu an mesela 10-15 kişiden alıyoruz dönüt. Bu devamlı sağlanması sizin de desteğinizle olacak.
Burada böyle bir kurs açmanız bizim için çok çok iyi oldu. Çünkü çocuklarımızı dershaneye gönderme imkanımız hem maddi yönden hem yol açısından çok sorunlu oluyor bizler için. Şu anki kursa katılım çok çok güzel. Tüm Yenice halkı seve seve öğrencilerini buraya getiriyor. Dersliklerimiz çok güzel, temizlik açısından çok güzel. Değerli Başkanımız Vahap Seçer'e de böyle bir imkan yarattığı için Yenice halkı olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın eğitimleri onun sayesinde olacak. İleriki günlerde onları çok çok güzel yerlerde görecek inşallah.
Çok memnun kaldık yani buradan. Ben hep düşünüyordum Tarsus'a falan göndereyim diye çünkü yetersiz geliyor ortaokul. Evet, buraya çocuklar seve seve geliyor ve yoğunluk çok. Çevrenin temizliği, çocukların buraya istekle gelmesi, orada anlamadığını burada anlaması. Yani benim oğlum da açıkça çok fark etti yani bunu. Oradaki öğretmenler de söylüyor bunu. Yani benim gibi bütün herkes de aynı şeyi düşünüyor. İyi ki bura açılmış. Çocuklarımız yani daha 5. sınıf, güvenemiyoruz Tarsus'a falan dershaneye ek derse. Ama bura bizim için süper bir şey oldu başkanım. Yani saygılar sunuyorum size yine.
Bilmiyorum, istediğimiz şey avucumuza düştü. Yani herkesten dua alıyorsun başkanım, bunu bilin.
Bir ay oldu açılışımızı yapalı. İlk veli toplantımızı yapıyoruz. Veli katılımımız güzeldi. 5. 6. 7. ve 8. sınıflara yönelik binamızı tanıtma, ders içeriği hakkında bilgi verme, okul kuralları, sosyal faaliyetler, ders içi kazanımlar, okullardaki işbirliği ve milli eğitim müfredatına doğru gittiğimiz için ders içeriklerini anlattık. Bunun yanı sıra kitap okuma alışkanlığı kazandırma, velilere nasıl başarı artırılacak yöntemler, rehberlik servisini tanıtmaya yönelik her zaman buraya gelmelerini teşvik ediyoruz. Zaten çoğunlukla velilerimiz geliyor. Öğrencilerimiz de çok memnunlar. Buraya uyum sağladılar. Bu toplantımızın da zaten amacı ilk başta tanışmaktı. Biraz öğrencilerimizi tanıdık. Şimdi sırada velilerimizi tanışmış olduk. Bunun devamını gerçekleştireceğiz.